Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da bir günümü erkek olarak geçireceğim. 3, 2, 1, haydi oyunumuz başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi erkek olarak geçiriyorum. RP yapıyormuş gibi yapmayacağım. Şöyle insanların tepkisine bakmak için yapıyorum. Şimdi ben erkeğim, inanın bana yazarsan kız olduğumu hemen anlarlar. Havalıyım yazayım. <laughs> Havalıyım ben. Havalıyım ben. Den yazmışım arkadaşlar, kaçayım. Kaçayım arkadaşlar. Ben yazacağım ama den yazmış. Hadi, hadi bakalım. Helikoptere binelim çünkü havalıyız. Havalı yaptım kendimi. Ama erkek olarak tabii ki de arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda daha demin sesimi duyamıyorsanız çok özür dilerim. Çünkü biraz sessiz konuşuyordum. Evet arkadaşlar, şöyle zengin yapalım. Ve kullanalım. Şöyle gidiyoruz. Hızı kaç oldu görünmüyor şu anda. 0 yazıyor ama kaç olduğunu bilmiyorum. Şimdi, 23 olmuş. Arkadaşlar ben çok iyi kızım şu anlık. İki tane daha hızlandıralım. Ve tamam arkadaşlar. Şöyle yana dönelim. Ve şöyle gidelim. Bayağı kolay. Ay ben bir uçak kullanıyorum ya. Arkadaşlar bence bayağı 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 kolay. Yani bayağı bayağı yukarı çıktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sesimi duyamıyorsunuz değil mi? Neyse arkadaşlar, inşallah sesimi duyabiliyorsunuzdur ve atladım. Evet arkadaşlar. Uçağın altını çok merak ediyorum arkadaşlar. Neyse. Şöyle arkadaşlar bir gidelim bakalım. Bir bilmece soralım ya da sormayalım. Şimdi arkadaşlar Ayaz da oyuna giriyor. Değil mi? Şimdi metroya gidelim. Ay arkadaşlar şu gizemli yere gidip bir bakacağım. Üstten nasıl görünüyor, alttan nasıl görünüyor yukarısı diye bakacağım. Bakın arkadaşlar, üstümüz çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar videonun azıcık yani bir süresi var. O yüzden çok uzun sürdürtmüyorum. Sıkılmayın lütfen. Şöyle oyunumuza devam ediyoruz. Sıkılmayın diye. Arkadaşlar Ayaz da geldi şimdi. Ama konuşmuyor. Niye konuşmuyor bilmiyorum. Ama arkadaşlar işte konuşmuyor. Birazdan da oyuna girecek şu anda. Bir tane kız var. Ya ben artık böyle durmaktan sıkıldım. Çok kötü. Arkadaşlar şimdi kız halime dönüşünce herkes ne yapacak? Lay lay lay. Ben aslında bir kızdım. Sadece bir erkek olarak geziniyordum o kadar. Şimdi herkes ne yapıyor arkadaşlar? Bakın bakın. Arkadaşlar bu arada Roblox avatarımı değiştirdim. Çok güzel olmuş diyenler yoruma şey yazsın. Kalp atsın. Ve like atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayaz benden girdi mi bakıyoruz. Benden girmemiş.
Senden hangi?
Bakıyoruz. Benden girmiş. Bakayım. Girmiş benden. Bakın dur bir Ayaz.
Bir dakika, benim oyunum bozuk.
Şu mu? Ne yap? Ha, tamam.
Ben tekrar gideceğim.
Evet arkadaşlar. Biraz kısa bir video oldu. Yani süresi var. Zaten dışarıdayım. Şimdi hemen yollayamam. Yarın ya da bugün yollamaya çalışırım sizin için. Yani uzun zamandan beri bir video çekmiyorum. Onun nedenini de söylesem şimdi bana yorumlar çok kötü şeyler gelir. Yani arkadaşlar. Ama sizi seviyorum. Videoya da eğlence için başladım yani. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like, like, like. Pardon arkadaşlar. Video kapatacağıma videoyu durdurmuşum <laughs> arkadaşlar. Like, like, like. Bye bye.